Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Sefa getirdiniz. Evet, ben işten eve geldim. Şimdi bulaşık makinesini hızlı bir şekilde toparlamaya çalışıyorum. Çünkü birazdan da Zehra gelecek.
O nasıl gelecek?
Evet, Poyraz gelecek. Bugün tamam Mete, bugün dükkana geldiler.
Ağlıyor.
İşte Poyraz Mete'yi soruyor falan. Bayağıdır da şey yapamadılar. Ben bunları tekrar yıkayayım ya. O yüzden ha dedim, Selin eve gidince de annesinin başının etini yemiş. Mete'ye gideceğiz mi, Mete'ye gideceğiz mi diye. O yüzden birazdan onlar gelecek. O sırada şu makine bir yıkansın. Şu tencereyi hemen elimde yıkayacağım çünkü bugün kuru fasulye yapmayı düşünüyorum ama akşam fasulyeyi çıkartıp haşlamadım ama Allah'tan fasulyeler çabuk oluyor. O yüzden saat daha 11.30, saat 11'de çıktım bugün. Koştur koştur Mete'yi aldım ama yarın için onu da neden koşturarak aldım? Mittagessen'i melden yapmadım ben onu. Ama telefon açtım, dedim böyle böyle Mittagessen yapsın. Çünkü bütün çocuklar orada kaldı. Bir tek ben onu aldım. Böyle şey baktı. O yüzden yarın biraz daha uzun bırakacağım. Şimdi hemen şuraları bir güzelce toparlayalım, yıkayalım. Yemeğimizi koyalım. Bugün kuru fasulye var arkadaşlar menüde. Sizler de iyisinizdir. Valla ben yorgun savaşçı. Gördüğünüz gibi işten geliyorum. Bir de böyle koştur koştur bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Başka çaremiz yok. Bu arada lensler hakkında çoğunuz şey yazmışsınız. Sen manyak mısın? Kendi gözlerin zaten nasıl güzel falan filan diye hepinize teşekkür ederim. Zaten sadece deneme amaçlı, yani acaba nasıl bir şey, nasıl olurum lenslerle diye merakımdan aldım. Ama bir de şey yazmışsınız çoğunu, şimdi lens kullanmadığım için ben bilmiyorum tabii hani lensin ne gibi şeyleri var. Lens çok kuru yani lensin suyu kuruduğu zaman gözde bulanıklık yapıyormuş. Demek ki lensler kuru kaldı.
Ben de YouTube konuşacağım.
Yani zaten takacağımdan değil de işte bir merak, bir heves aldım. Bir kere taktım, bir daha ne zaman takarım bilmiyorum. Çünkü gerçekten çok rahatsız edici bir durum. Yani benim için rahatsız edici. Devamlı takanlara saygı duyuyorum. Ama benlik bir durum değil yani.
Güzel.
Ne o halam? Ne o? Hani hav hav nerede hav hav? Bak şimdi. Ha, gör kendini. Ha, gördün mü? <laughs>
Hav hav.
Hani hav hav nerede? Ha? Çirkin köpek seni. Ağzına sokma arabaları ama.
Bak geliyor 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 geliyor. Hadi cici yap cici.
Cici yap bakalım hav havı. Ay, nasıl sarılıyor.
Benim.
Evet. Ne oldu?
Hadi koy içine. Hadi koy.
KiMiN GÖZÜ KALDI?
Ne?
KiMiN GÖZÜ KALDI? Arkadaşlar bu kadar olamaz ya. Kaşığım lap diye kırıldı. Buradan. KiMiN GÖZÜ KALDI yani, gerçekten bu kadar olmaz.
Ne olmuş?
Kırılmış.
Böyle benim yaptı.
Hayır, kendi kırıldı. Yani daha ne diyeyim?
Onu
Allah kem gözlerden korusun yani gerçekten.
annesini aldık yine.
Evet annem.
Onu sıkıldı. Yere sağladı.
Olamaz böyle bir şey. Evet annem. Neyse. Bu arada Zehralar gitti.
Anne.
Şimdi bulaşık makinemi.
Abi baktım onuma oldu.
Evet annem, olmadı da. Şimdi bulaşıkları toparlıyorum.
Olmadı da.
Fasulyelerim haşlanıyor.
Oldu. Onuma.
Nereye koydunuz?
En yukarıda.
Ha, gel bakalım olmuş mu?
Olmuştu. Oldu.
Evet. Çocuklar dolaba koydu.
Sıcak su tutar.
Hadi dökmeden.
Çok güzel.
Kendileri dondurma yaptılar. Evet, bu arada şöyle. Bu.
Çok tatlı.
Allah Allah. Bazıları yıkanmamış. Neden anlamadım ama yine ikinciye açtım makineyi. Tuzu falan da tam aslında. Neyse. Bir fasulyeler kaynasın. Onları da katılayalım. Ondan sonra bir pilav yanına ve bugünkü menümüz de bu şekilde. Gerçekten kaşığımı o kadar çok sordunuz ve nazar ettiniz. Nazar etmeyin ne olur, çalışın gidin, sizin de olur yani, ne diyeyim.
Çok güzel.
Dökmeden ye.
Tatlı.
Evet. Makinamızı da boşalttık. Bu da aradan çıktı. Vallahi makine boş olunca gayet rahat ve iyi oluyor. Şunu tekrar koyayım. Şunu da koyalım. Şunları da yerine yerleştirdik mi? Bulaşık işimiz tamamdır. Bu arada az önce ortalığı da süpürdüm. O da aradan çıktı. Şimdi makineye hemen bezlerimi attım. Türkiye'den bu sene bez almadım. Mutfak bezi ve bezlerim azalmış. Daha doğrusu bu mutfağım hiç yok. Bez almam lazım kendime. Onları attım, 15 dakikaya hemen yıkansın.
Yama.
Başka da işim yok zaten. Evet arkadaşlar, bakın fasulyeyi size göstereyim. O kadar güzel bir fasulye ki resmen dağılıyor bakın. Yani saat bir saat sadece kaynadı ve hiç suya koymadım. Bir gece önceden suya koymadım. Direkt dolaptan çıkardım ve direkt haşlamaya koydum. Gerçekten bu fasulye acayip. Çok güzel. Yani hiç geceden ıslamanıza gerek yok. O yüzden çok iyi oluyor yani. Bir saatte hem de düdüklüye falan da koymadım. Ben düdüklü tencere kullanmayı sevmiyorum. O yüzden evimde de düdüklü tencere yoktur. Yani düdüklüye koysanız 10 dakika diyeyim size. Bu arada fasulyemi nereden alıyorum diye büyük bir ihtimalle şimdi sorular gelecek. Fasulyemi annem alıyor ve pazardan alıyor. O yüzden marka falan da söyleyemeyeceğim şimdi size hangi markanın diye. Ama yani bu fasulyelerden çok memnunum. Bu arada <clears throat> bu hafta aşure malzemesi alacağım. Aşure yapacağım Allah nasip ederse. Bakalım. Geçen sene niyetlendim, yapamadım. Bu sene niyetim var. Allah nasip kısmet ederse bu sene aşure yapmak istiyorum. Ondan önceki sene yapmıştım. Bu arada yapanların Allah kabul etsin. İnşallah nasipse ben de yapacağım. Yapacağım ama burada dağıtmaya insan da yok. O yüzden fazla yapmayacağım. Az bir şey yapacağım ama yapacağım. Yani 2-3 tane komşum var, onlara veririm. Şimdi bu bir taşım kaynasın, ondan sonra bir daha hazır. Bakın ne unuttum ben bugün, tuz almayı unuttum. Neyse, bunu buna boşalttık. Tuzumuz bitti. Aceleyle çıktım iş yerinden.
Tuz almayı unuttum. Şimdi tuzumuzu attık. Nanemizi atalım. Bu arada benden görüp nane atanlar var. Fasulyesine çok da yorum geldi o konu hakkında. İlk gösterdiğimde işte naneye fasulye mi olur, fasulyeye nane mi olur diye.
Aa.
Vallahi çok da güzel oluyor arkadaşlar. Deneyin. Deneyenler memnun. Siz de deneyin.
Bana bak.
Bilmiyorum, ben seviyorum.
Abi bana baksana.
Çok güzel bir lezzet veriyor. Ve bu tuz bence buna az. Şu kavanozda biraz daha tuzum olması lazım.
Bakıyorsun baba. Abi.
Evet, bakın burada var. Azıcık daha atayım.
Abi. Abi anne soruyorum.
Şimdi yanına da hemen bir pilav yapıyoruz ve yemeğimiz hazır. Bugün çorba falan yapmayacağım. Ama acaba patatesle kabak mücver mi yapsam?
Manyak.
Kabak var ya bir tane, bozulmadan bir şey yapmam lazım onu.
Anne.
Ama ne yapsam bilmiyorum. Ne var?
Çorba.
Çorba yapmayacağım annem.
Çorba ya.
Ama sen çorba olunca başka bir şey yemiyorsun. Bak fasulye yapıyorum. Ekmek banıyorsun ya.
Ne?
Ondan yapıyorum. Bak bundan. Gel. Bak. Bak böyle hani ekmek banıyorsun ya. Sen seviyorsun bunu. Çorba yapmamıza gerek yok bence.
Lazım.
Nadi.
Yok.
Bakın şimdi çorba arıyor orada.
Aldım.
Bak ya.
Çorba.
İyi tamam, hadi geç içeri.
Ben dökeyim. Dökeyim.
Evet canlar, yemekler hazır. Vallahi. Şimdi bir tek pilavımın altı açık. Çorbam oldu, fasulyem oldu. Saat bu arada 2. Şimdi odada çamaşırlarım var. Onlara bir bakalım. Kurudu mu, kurumadı mı? Çünkü bayağı bir çamaşır var. Çünkü hava serinledi. Bayağı bir serinledi yani. Yağmur yağıyor. Ve şu anda buranın derecesini size söyleyeyim. Buranın derecesi şu anda 17-18 derece. Bayağı şey yani. Bayağı birden soğudu. Neyse şimdi şunları da toparlayalım. Ondan sonra diğer, bence kurumamıştır gerçi de en azından bir tanesini yok etsem benim için kâr. Onu bir daha bu tarafa şey yaparım. Bakın nasıl esiyor. Nasıl esiyor, nasıl esiyor bakın. Güzel esiyor. Evet arkadaşlar, çamaşırları da topladık. Bunlar kurumamış olanlar. Bunlar da Mete'nin. Hemen dolaba koyalım. Bakın nasıl esiyor. Kapı bile çarptı. Şöyle kapıyı açalım. Önüne bir şey koymam lazım ama.
İstediğiniz kadar ortalığı toplayın. Hiç fark etmiyor yani. Ay, sandalyenin demiri buz gibi. Ayağım donuyor. Birazdan Mete'nin üzerini değiştiririm. Bakalım pilavımız ne durumda? Suyunu çekmiş. Hemen altını kapatalım. Üzerine kağıt peçete ve yemeklerimiz hazır. Evet, işim bitti. Çok şükür. Evet canlar, bayağıdır böyle miskin miskin oturuyor oraya. <laughs> İşimi de erken halledince yemek işine böyle bir şey yapmıyorum şu anda. Hatta videoyu bile montajladım. Özgür geldikten sonra geçen size bahsetmiştim arkadaşımdan. Türkiye'ye temelli dönecek vesaire diye oraya uğrayacağım. Allah, kumandayı kırdım. Oraya uğrayacağım. Bilmiyorum, sizi yanımda alırım büyük bir ihtimalle ama orada çekim yapar mıyım bilmiyorum. İsterler mi bilmiyorum. Öyle söyleyeyim. Bir yanıma alırım eğer ki müsaade verirlerse, çünkü bazı insanlar arkadaşlar, onu da hemen belirtmek istiyorum. Çünkü bazen diyorsunuz işte, mesela Özgür'den örnek vereyim. İzne gittik biliyorsunuz ve izinde yine sadece bizimkileri gördünüz. Ve onun dışında hani ne bir arkadaşımızı çektik ne de Özgür'ün ailesini gördünüz. Çünkü istemiyorlar ve inatla da yorumlara yazıyorsunuz. Yok Özgür'ün ailesi yok mu? Yok şöyle mi? Yok böyle mi? Arkadaşlar biraz <laughs> çekmiyorsam demek ki bir şey vardır yani çekmediğime göre. Ya kendisi istemiyordur ya başka bir şey vardır. Ama şöyle içinizi rahatlatayım, hiçbir sıkıntı yok Özgür'ün ailesiyle. Gayet de görüşüyoruz vesaire. Ama kameraya çıkmadıkları için, çıkmak istemedikleri için çekmiyorum. Ve buna saygı duymak lazım. Lütfen yani. Ona bakarsanız takipçilerimi de çekmedim. Mesela buradan tekrar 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 çok öpüyorum kendisini. Sevgili Ayşe Yılmaz. Bursa'da kendisiyle görüştük. Hatta kamera yanımdaydı. Dedim ki çekeyim mi? Yok beni çekme dedi kendisi ve ben buna saygı duyuyorum. Ve kendisi hatta benim adıma birkaç kişiye yorumu yazmış. Bunu bir kez Zeynep açıklamıştı vesaire diye. Buradan dediğim gibi çok öpüyorum kendisine. Onun dışında mesela orada yine Bandırma'da yine Kübra ile görüştük. Ona da sordum. O da tabii ki çekebilirsin dedi. Onu çektim mesela. Onun dışında köydeyken sevgili Serpil abla. Buradan onu da çok öpüyorum. Geldi, kahvemizi içti, beraberce oturduk vesaire. Ona da dedim hani çekeyim mi diye. O da istemedi, çekmedim.
Ve buna saygı duymak zorundayız. Ve bunu da buradan cevaplamış olayım. Birazdan dediğim gibi gideceğim. Kamerayı yanıma alırım. Ama sorarım. İlk baş sormadan kesinlikle çekim yapmam. Çünkü dediğim gibi bazıları gözükmek istiyor, bazıları gözükmek istemiyor. Eğer müsaade verirse arkadaşım o zaman çekerim. Ama eğer ki müsaade vermezse o zaman çekmem. Tekrar evde görüşürüz. Bunu da böyle kısa ve öz bir açıklık getirmek istedim. Türkiye'de arkadaşlarımızla da görüştük vesaire. Burada da arkadaşlarımla görüşüyorum. Oraya gidiyorum, buraya gidiyorum ama çekim yapmamı istemedikleri için, kendileri gözükmek istemediği için genel olarak da kamerayı direkt evde bırakıyorum. Biliyorum çünkü çekmemi istemiyor. O yüzden kamerayı yanıma almama gerek bile yok. Anlatabiliyor muyum? Bazı hani size hayatımı sunuyorum ama her şeyi de sunmuyorum. Yani siz yaşadığım hayatın bir %1'ini görüyorsunuz diyeyim size yani. Öyle diyeyim. Neyse. Anlayış göstermenizi bekliyorum ve cevap da vermiyorsam bilin ki cevap verme gereği duymuyorum. Çünkü ben bunu birkaç kez açıkladım Özgür konusunda. Ya saçma salak yazanlar da oldu. Yok işte sen kesin kötü gelinsin vesaire diye. Öyle bilin, hiç sıkıntı yok benim için. <laughs> Ben kendimi bildikten sonra sıkıntı yok yani. Durum böyle. Özgür gelsin. Ondan sonra oraya giderim. Arabayla giderim büyük bir ihtimalle. Çünkü yağmur atıştırıyor. O yüzden Özgür'ü bekleyeceğim. Ve çocuklarla da gitmek istemiyorum. Hem toparlanıyorlar zaten. Hem Gülhan falan da gelmiş arkadaşım oraya. Oradaymış şu anda. İşte oturmuşlar <laughs> kartonların arasında sohbet muhabbet ediyorlarmış. Ben dedim 6'dan sonra gelirim olur mu diye. Tamam dediler. Bakalım 6'dan sonra oraya gideceğim. Tabii Özgür 6'ya kadar gelebilirse, bir de öyle bir şey var. Saat şu anda 5'e 10 var.